Selam, merhabalar BurçManya'nın değerli Boğa burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere Boğa burcu 4 Aralık haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Önerilerim olacak, uyarılarım olacak. Eğer dikkate alırsanız daha güzel bir hafta geçirebileceksiniz. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Tabii bunun için ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmiş olmanız gerekiyor. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Yine ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Boğa burcu, 4 Aralık haftası içerisinde keyifli deneyimler, planlı ya da beklenmedik toplantılar için çeşitli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kararlarınızda dikkatli ve temkinli olmalısınız. Bu konu özellikle iş ya da para ile ilgili cazip teklifler için geçerli olacaktır. Birinin çıkarı için kullanılmak üzere aldatılmaktan ya da manipüle edilmekten kaçınmalısınız. Bu gibi durumlara bazen sevdiğiniz ya da sizi sevdiğini düşündüğünüz insanlar yüzünden dahi gelebilirsiniz. Birisi sizin zayıflık, hata, saflık ya da güveninizden yararlanmaya çalışabilir. Aman sevgili boğa burçları, kendinizi kimseye kullandırmayın. Böyle insanlar maalesef yani kendi çıkarları için diğer insanların iyi niyetinden faydalanmaya çalışan bu kişilerden uzak durun. Boğa burcu 4 Aralık haftası içerisinde bir akrabanızın hayatındaki önemli bir olay sizin için haftanın sürprizi olabilir. Bu kişi muhtemelen başka bir yerde yaşıyordur ya da en azından sık iletişim kurmadığınız biridir. Bu nedenle akrabalarınızla bir araya gelebilir, daha sık telefonla konuşabilirsiniz. Gelecekteki kişisel ya da mesleki deneyimlerinizin önemli bir parçası olacak kişilerle önemli kişisel bağlantılar kurabilir ya da bu kişilerle tanışabilirsiniz. Yeni tanışacağınız kişiler de olabilir bu kişiler ya da bağlantınız olmayan kişilerdir ama bu kişilerin gelecekte sizin mesleki ya da kişisel deneyimleriniz üzerinde önemli etkilerinin bulunacağını söyleyebiliriz. Farklı bir yerde yaşanan bir olayla ilgili haberler alabilir, hoş olmayan bir olayın gelişimini takip edebilirsiniz. Boğa burcu bu hafta birlikte yaşamadığınız biriyle para konusunda önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Daha çok mesleki ya da ticari konularla ilgileneceksiniz. Bu anlamda olumlu gelişmeler yaşayacaksınız ve önümüzdeki günlerde, dönemlerde yeni ilerleme fırsatları elde edebilirsiniz. Dikkatinizi kendi eğitiminize odaklamalısınız. Okul ya da üniversite ile ilgili bazı olayların gelişimi yakın olabilir. Bu konulara konsantre olmalısınız. Farklı görüş ya da önceliklere sahip olduğunuz kişilerle kavgalar etmekten kaçınmalısınız sevgili boğa burçları. Boğa burcu kadını, Boğa burcu şu şekilde düşünün. Kimse sizinle aynı şeyleri düşünmek zorunda değil. Kimseyle aynı görüşleri paylaşmak zorunda değilsiniz. Herkes kendi bildiği yoldan ilerler. Sadece şunu yapmanızı tavsiye ederim.
Tartışmayın kimseyle ama herkesin söylediğini dinleyin. Akıl süzgecinden geçirin. Hangisi daha mantıklı geliyorsa o şekilde ilerleyebilirsiniz. Belki sizin için bu şekilde daha mantıklı olacaktır. Akıl akıldan üstündür diye bir şey var ya arkadaşlar. Bazen bizim aklımıza gelmeyen şey bir başkasının aklına gelebiliyor. Ve hiç ummadığımız kişilerin aklına gelebiliyor. Dolayısıyla dinlemek lazım. Eğer tahammül edemediğiniz insanlar varsa bu insanlardan uzak durabilirsiniz ama tartışmalara girmeyin. Sevgili Boğa burcu kadını, hayatınızdaki bazı finansal konulara duygusal olarak dahil olabilirsiniz. Sizinle birlikte yaşamayan bir kişiyle konuşabilir ya da etkinliğe dahil olabilirsiniz. Bir kadının size öğüt vermesi ya da yaptıklarınızı eleştirmesi nedeniyle uzun bir süre düşünebilirsiniz. Bazı şeyler böyle düşünmenize sebep olabilir sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu erkeği, kendinizi bazı duygusal ya da fiziksel yüklerden kurtarmak adına karar vermek zorunda kalabileceğiniz önemli bir hafta geçirebilirsiniz. Seyahat için uygun bir haftadasınız. Evinizde yalnızca sizin çözebileceğiniz bir sorun ortaya çıkabilir. Sevgili Boğa burçları, inşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Önümüzdeki hafta ben tekrar sizlerle birlikte olacağım. O zamana kadar iyi bakın kendinize. Burçmanya'ya abone olun. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.